Makarnamızı karıştırıyor musun kızım? Olmuş mu? Tamam, şimdi onu bir süzelim.
Değil.
Gel Yiğit. Şimdi buna yağ koyacağız. Tamam mı?
Ya tamam.
Efendim? Salçamızı koyalım.
Salçamızı da koyalım.
Arkadaşlar.
Efendim, efendim gel bakayım, ne istiyorsun? Bak makarnamız burada. Bak, gördün mü? Salça vereyim ben sana kızım.
Arkadaşlar bu da ya.
Salçayı ben mi koyacağım?
Bugünkü iftar menümüz Bilge'den.
Ben. Ben koyayım.
Çok almayalım.
Çok almıyorum.
Al bakalım anneciğim.
Bunu döküyorum.
Koy. Koyabildin mi?
Ha, koydum.
Tamam. Ocağımızın altını yakıyoruz. Dikkat et.
Tamam.
Biraz da kısayım anneciğim. Çok etkilemesin seni.
Tamam.
Tamam. Karıştır. Onu bana vermeyeceksin anneciğim. Salçayı ezze böyle. Karıştır.
Yiyor.
Yiğit de acıktı galiba. Yiğit'e şuradan biraz makarna katalım. Tamam oğlum, bak burada. Gördün mü makarnanız burada. Yiyecek misin? Sen de mi karıştıracaksın? Tamam gel sen de karıştır hadi. Bilge, Yiğit'e de ver biraz. Karıştır hadi oğlum, karıştır. Karıştır aşkım. Tamam.
Tamam, koy hadi.
Heh, ablaya ver hadi. Tamam oldu. Ver ablaya. Heh, karıştırsın abla. Aferin size. Alkış.
Alkış edin arkadaşlar.
<laughs> Efendim oğlum. Oy. Alayım anneciğim.
Ben yaparım.
Çok karıştırmana gerek yok. Biraz kaynasın. Ondan sonra baharatlarını atıp makarnamızı ilave edeceğiz.
Arkadaşlar ben yemek yapmayı çok seviyorum. Bir de ben yemek yapmayı o kadar seviyorum Gibi de salata yapmayı, makarnayı çok seviyorum. Yemek yapmayı da bir de yemeğini de karıştırmasını da seviyorum.
Evet, Bilge Lina yemek yapmayı çok seviyor. Mutfakta benimle beraber vakit geçirmekten çok hoşlanıyor arkadaşlar. Sizler de mutfakta annenize yardım ediyor musunuz?
Siz de edin.
Evet, yardımlaşmak çok güzel bir şey değil mi bebeğim?
Evet.
Salatamızı gösterelim mi arkadaşlarımıza? Bilge Lina yaptı.
Arkadaşlar salatamız şöyle.
Şöyle kaldır anneciğim, görmüyorlar. Bakın arkadaşlar, Bilge Lina yaptı. Çok güzel.
Kendi ellerimle yaptım.
Evet kızım, ellerine sağlık bebeğim. Şimdi bunu ezanımız okununca afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Rica ederim.
Sizler ne yemek yapıyorsunuz? Ne yemekler yaptınız? Bizim bugünkü menümüz Bilge Lina istediği için makarna.
Arkadaşlar ben makarnayı çok seviyorum.
Evet. Yiğit, sen de seviyor musun makarnayı oğlum?
İyi çok seviyor.
Evet. Ekmeğimizi de aldık. Ramazan pidemizi. Kaynıyor mu kızım?
Kaynıyor. Çıtır çıtır ediyor.
Bakayım bir bebeğim. Dikkat et. Makarnamızı koymadan önce buna birazcık baharat atmamız lazım bebeğim.
Ben de hangisi?
Bak baharatlarımız yanında anneciğim. Bak kimyon var.
Bu mu?
Karabiber atmak ister. O kırmızı biber, pul biber. Acı olur dersen onu atma. Onu al, al onu. Kimyonu.
Acı olur anne.
Al bakalım kızım.
Atayım mı?
Ama ateşe çok yakın durma.
Bir azıcık açayım mı?
At at ondan, aç. At, içinde kaşığı var bebeğim.
Kaç tane? Bu kadar atayım mı?
Ye, at. At anneciğim. Tamam yeter. Tamam, içine koy onu geri.
Koydum. Koydum.
Tamam. Biraz kuru nane de atabilirsin.
Başka?
Ben altını kısayım bunun. Bak kuru nane de o altta büyük var ya. Büyük büyük.
Hangisi? Bu.
Ha orada. O değil.
Ama ben bunu alamam.
Şu tarafta. Ha, ortadaki. Ha, al kızım, yavaş dikkatli al.
Tamam, aldım.
Tamam.
İçinde kaşık varmış.
Evet. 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 O bir kaşık. İçindeki kaşıkla at bakalım bebeğim.
Dur atamadım.
Tamam, dikkat et, elini yakma.
Tamam, bu kadar mı?
Tencereye at onu. Onun gibi bir tane daha at.
Tamam. Olmadı.
Alamadın mı?
Allah Allah. Bu kadar.
Tamam, kabını yan tutarsan alırsın aşkım. Heh, tamam. Kapat bakalım şimdi onun ağzını. Dikkat et, oraya koyarken elini değdirme. Hı, tamam. Şimdi karıştır bakalım biraz.
Hayır. Hayır.
Ne oldu? Krema ister misiniz?
İyi de karıştırıyor. İyi de karıştıracakmış. Anne İyi de karıştıracakmış.
İster misiniz? Tamam. Krema ister misiniz diye sordum.
İsteyiz, isteyiz. Ben kremayı çok seviyorum.
Tamam vereyim, bunu da biraz dök.
Hadi sonra karıştır. Tamam, tamam.
Dikkat et bebeğim. Bir iyi dikkat et anneciğim.
Tamam. Ver, al böyle, al böyle, al böyle.
Tamam mı?
İyi, sen çok karıştıramazsın. Bu çok sıcak. Sen yapacağın şey değil bu.
<laughs> Sen de küçüksün anneciğim. Yanınızda ben varım diye şu an rahat davranabiliyorsunuz. Ama ben tek başınıza izin vermem zaten anneciğim.
Evet. Arkadaşlar anneniz olmadan bunu yapmayın. Çok sıcak.
Kremamızı veriyorum.
İyi sıcak bu. Albaya verir misin?
Tamam, biraz karıştırsın, ben yanındayım. Sen şu kremayı bir tut anneciğim.
Hı.
Ver oğlum. Ablasını koysun. Koy ablası.
Koyayım mı hepsini?
Evet, hepsini koy. Kaynadı mı?
Arkadaşlar.
Oo, çok güzel kaynadı. Altını biraz kısalım. Makarnalarımızla sosumuzu buluşturalım.
Makarnamızı katalım.
Evet Bilge Lina, dur anneciğim. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar şişti.
<laughs> Altını kapatalım ocağımızın.
Kapatalım.
Ve şimdi soframızı hazırlayalım Bilge Lina.
Ben sana hazırladım.
Hazırladın mı bebeğim? Ay teşekkür ederim.
Ha, hayır, hayır.
Ha, eksik mi var? Tamam, hadi hazırlayıp gelelim.
Dur, hazırlamadım.
Ramazanım merhaba, bizlere verdin sefa. Rabbimize hamdolsun, her nefeste bin defa. Secdeye varan başla, gözlerden akan yaşla, Müslüman arkadaşlar, ne güzeldir Ramazan.
Kızım, sen mi çekiyorsun videoyu? <laughs>
Evet. Ben çekiyorum videoyu.
Anneciğim ne kadar güzel şey açmışsın. Evet arkadaşlar, iftar soframız hazır.
Evet, ezan okununca yiyeceğiz.
Evet, ezan okununca orucumuzu açacağız.
Evet, orucumuza.
Herkese hayırlı iftarlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.